Göksun'un en büyük haber sitesi goksunluyuz nokta com sunar.
İnanıyorum ki o dokuz yıl boyunca yapmadıkları, vermedikleri hizmetin tokatını yiyecekler. Ben dört yıl boyunca parlamentoda milletvekiliniz olarak çalıştım. Elimden geldiği kadar, gücüm yettiği kadar hemşerilerimin, ilimin, ilçemin, köylerimin sorunlarını hem meclis kürsüsünde hem kamuoyunda dile getirdim. Fakat verdiniz beş keresinde yapmadı. Daha hala oy verecek misiniz peki o zaman?
Şimdi ben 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 nefsimden var ya, nefsimden sorumluyum. Ben nefsimden.
Ben yaptım diyor. Ben de söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuranlar bu devleti kanlarıyla kurdular.
Heh.
Bir bedel ödediler ve bunun kurucusu Mustafa Kemal Atatürk iktidarda on beş yıl kaldı.
Heh. Atatürk.
on beş sene içerisinde devletin bütün borçlarını ödedi, savaştan çıkmıştı. Duyunu Umumi denilen Osmanlı'nın bütün borçlarını karşıladı. O bugün sattığı Sümerbank, S K, efendime söyleyeyim tekel dahil onları kurdu. on beş sene iktidarda kaldı ve bir devleti dünyanın en saygın devleti yaptı. Peki sen dokuz seneden beri iktidardasın kardeşim. dört sene daha istiyorsun, on beş sene. Sen sadece yandaşını zengin ettin. Sadece yandaşları zengin etti. yirmi milyon fukara var bu memlekette. Türkiye'de ama Cumhuriyet tarihi boyunca sekiz tane bir milyar doların üzerinde parası olan adam vardı. Şimdi yetmiş tane oldu. Nereden geldi bunlar? Kim bunlar? Bunlar bu iktidarın zengin ettiği adamlar. Fukarayı kömürle, makarnayla, dini inançlarıyla kandırdılar. dokuz yıl boyunca. Sizler de buna ne yazık ki alet oldunuz.
Alet olduk. Alet olduk.
Ama bundan sonra olmayın. Bundan sonraki dönemde size hizmet etmeyen kimse onlara oy vermeyin. Bensem Cumhuriyet Halk Partisi iktidarda size hizmet etmiyorsa ona da oy vermeyin.
Doğru söylüyorsun. Doğru konuşuyor, doğru.
Bitti. dokuz yılda bitti. dokuz yıl içerisinde bakın Artık dini vecibelerini yerine getirmek için insanlar ithal angus inekleri getirmeye başladı. Kendine yeten yedi devletten birisiydi. Şu anda buğdayımızı, unumuzu Kanada'dan getiriyoruz. Kazakistan'dan getiriyoruz. Etimizi Avustralya'dan bilmem Macaristan'dan getiriyoruz. Değerli hemşehrilerim, bize ister oy verin ister vermeyin. Biz hizmete talip.